Gayrimenkul sektörü yabancı yatırımcının gözdesi haline gelen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde toplandı. Toplantıda 2024 yılı hedefleri masaya yatırıldı. Geceye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Profesör Doktor Erhan Arıklı, sektör temsilcileri ve 2000'e yakın kişi katıldı. Bakan Arıklı, dünyanın en güvenilir ülkelerinden biri olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde birçok yatırımcı yatırım yapmak için sıraya girmiş durumda dedi.
Hikayesi en az 2500 yıl önce antik kayıtlara Artemia ismiyle geçen
Konuşmacılardan Fenercioğlu Yönetim Kurulu Başkanı Aycan Fenercioğlu, KKTC geçtiğimiz yıl ve bu yılda çok ciddi ivme kazandı. Dünyanın her yerinde insanlar burada mülk edinmeye başladı. Kuzey Kıbrıs'ın coğrafi yapısı, iklimi yılın her mevsiminde denize girilebiliyor olmasından ötürü birçok kişinin tercih sebebi oluyor ifadesini kullandı.